Merhabalar değerli arkadaşlar. E, bugünkü çalışmamızda e, katı cisimleri işleyeceğiz. E, burada öncelikle dik prizmalardan başlayacağız. Şimdi e, prizmalar arkadaşlar e, tabanlarına göre isimlendirilir. E, prizmaların bir alt tabanı bir de üst tabanı e, olmak zorundadır prizma olabilmesi için. Şimdi e, dik üçgen prizma dediğimizde tabanı bir üçgen olan prizmalara dik üçgen prizma diyeceğiz arkadaşlar. Kenar sayısı kadar yan yüzeyi vardır değerli arkadaşlar. Üçgen üç kenarlı olduğu için yan yüzey sayısı ise, yani yanal yüzeylerin sayısı ise üç tane olacaktır. Örneğin burada bir dikdörtgenler prizması var. Tabanı bir dikdörtgen olduğu için ismini tabanından alır arkadaşlar ve dörtgen dört kenarlı olduğu için dört tane yan yüzeyi vardır. Buna benzer bir şekilde düzgün altıgen dediğimiz zaman tabanı altıgen olan bir prizmadan bahsediyoruz demektir. Ve altı tane de yan yüzeyi vardır anlamına gelir. Biz bu prizmaları açacak olursak değerli arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken, bakınız bu taban kenarları, mesela buradaki taban kenarı hemen yanındaki diğer kenara eşittir. Buradaki A C kenarı hemen yanındaki şu kenara eşittir diyeceğiz. Buradaki değerimizi buraya taşıyacak olursak karşılıklı dikdörtgen özelliğinden doğal olarak o da tekrar buraya eşit olmuş olacak. Aynı şekilde A B kenarını karşıya taşıyacak olursak o da yine buraya gelecektir ve böylelikle e, dizayn etmiş oluruz. Özellikle Ö S Y M'nin e, bazı yıllarda sorduğu sorularda açık bir prizmayı verip e, bunun e, çevresini verip alanını istemiştir ya da kenarlarını verip e, çevresini istediği şekiller söz konusudur. Dikkat edeceğiz bu tarz sorularda. Hangi kenarın hangisine eşit olduğuna dikkat etmeliyiz. Burada arkadaşlar prizmaların bütün, yani genel prizmaların e, hacim ve alan formüllerinden bahsedecek olursak bir prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklikle ifade edilir. Neymiş arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik prizmaların hacmini verir. Yanal alan ise, yani yüzey alanı var ya, tabanının çevresi çarpı yüksekliği kadardır. Bakınız hacim derse taban alanı çarpı yükseklik, fakat yüzey alanı derse, yani yanal alan derse taban çevresi çarpı yükseklik şeklinde ifade edeceğiz. Yüzey alanı ise arkadaşlar iki adet tabanımız olduğu için iki çarpı taban alanı artı bir de bulduğumuz ikinci seçenekte bulduğumuz yanal alandan oluşur. Yüzey alanı dediğimiz. Peki dikkat ediniz, iki bin on iki L Y S sınavında direkt bize bir numaralı soruda bir düzgün altıgen prizmanın e, açılımını vermiş ve bununla ilgili tüm şeklin çevresini bize sormuştur. Peki biz soruyu okuyacak olsak bakınız, bir yan yüzünün çevresi derken bir yan yüzü şurasıdır. Bunun çevresi on sekizmiş. Tabanının çevresi dediği için taban arkadaşlar buradaki ifadedir. O zaman biz yirmi dördü, yirmi dördü kaça böleceğiz değerli arkadaşlar? altıya bölersek eşittir kaç?
dört olarak karşımıza çıkacak. O zaman buradaki kenarlardan her biri dört. Eğer burası dört ise burası da dörttür. Burası dört ise burası dörttür. Demek ki bu kenar dört ise yukarıdaki kenar da dörttür. Peki biz bu şeklin çevresinin kaç olduğunu biliyorduk? on sekiz. dört yukarıya dört aşağı yazdık sekiz. O zaman beş sola beş de sağa yazmak zorundayız. Peki gel gelelim biz buradaki şeklimizin e, çevresini hesaplamaya. Bakınız üst tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane on tane kenar var. Ve bunların her biri dört santim uzunluğunda. O zaman burası kırk yapar. Peki bunun aynısı bir de aşağıda yer alıyor mudur? O zaman bir kırk da aşağıdan gelen var arkadaşlar. Şuradaki alt kısımdan gelen. Burada da bir kırk yer almakta. Peki bir de beş solda var. beş de sağda var. O zaman on da sağ ve soldan geldi. Toplasam ne yaptı? doksan yaptı ve böylelikle şeklin çevresini hesaplamış olduk. Peki geldik iki numaralı sorumuza. Bir dik üçgen prizma. Tanıdık taban. Tabanı tanıdık. beş, on iki, on üç üçgeninden bahsediyoruz. Bize yüzey alanını sormuş. O zaman biz ne yapacağız? Yüzey alanı neydi? iki çarpı taban alanı artı yanal alan demekti. Peki tabanın alanını hesaplayalım. Taban alanı eşittir. Dik üçgen olduğu için beş çarpı on iki bölü ikiden eşittir kaçtır? otuz. Yanal alanı ise yanal alan ise neydi arkadaşlar? Taban çevresi. Tabanın çevresini hesaplayacak olursam burasının toplamı on iki, on üç daha yirmi beş, otuz. Tabanın çevresi otuz çarpı yüksekliğimiz kaçmış? on. Buradan da üç yüz yanal yüzeyi geldi. E biz yanal yüzeyi ile iki adet taban alanı yazdığıma göre iki çarpı otuz artı üç yüz eşittir üç yüz altmış olarak bizim cevabımızı hesaplamış oluruz. üç numaralı soru yine bir sınav sorusu arkadaşlar. iki bin on altı bu sefer yine L Y S'de sormuş. Tanıdık bir üçgen söz konusu. üç, dört, beş. Bu kenarımız beş ise hemen yanındaki değer beştir. Burada önemli olan stratejik durum şuranın kaç olduğunu bilmektir. Arkadaşlar bu beş kenarı buraya geldiğine göre beşten sonra gelen şuradaki kenarda buradaki yerini alacaktır. Bu durumda biz arkadaşlar prizmanın yüzey alanı sormuş. Şimdi bir alt taban var, bir de üst taban var. Peki bunlar ne? iki tane. iki tane. Ee, bu tabanların alanı nedir? Dik üçgen olduğu için üç çarpı dört bölü ikidir değil mi? Artı e, bir de yanal alan var. O da neresi? Şurası arkadaşlar. Şuradaki değer. Kısa kenarı altı, uzun kenarı on iki olduğu için burası ne çıkacak arkadaşlar? on iki artı yetmiş iki de şuradan gelecektir. Eşittir seksen dört bizim cevabımız çıkacaktır. Gördüğünüz gibi sınav sorusu hem de L Y S olmasına rağmen gayet kolay bir soru idi.
Bir ikizkenar yamuk e, prizmadan bahsediyoruz. E, bu ikizkenar yamuk olduğuna göre şu yukarıdaki ikiyi aşağıya yazabilirim. Şuradaki kök on üçü aşağıya yazabilirim. Buradaki kök on üçü de aşağıya yazabilirim. İkizkenar yamuğun şimdi bizim istediğimiz hacimdi. Hacimde de taban alanı çarpı yükseklik. O zaman ikizkenar yamuğun alanını hesaplamam lazım. E, yukarıdan aşağı bir tane dikme indirdim. E, buradan da aşağıya tekrar bir tane dikme indirdim. E bu durumda yukarıdaki ikiyi aşağıya tam olarak indirmiş olurum. Sol taraftaki üçgenle sağ taraftaki üçgen eş olduğu için e, sola iki, sağa iki yazarsam totalde burası A B'yi verir ve altı çıkar. O zaman yüksekliğin karesi, yüksekliğin karesi eşittir. Şey, artı ikinin karesi eşittir kök on üçün karesi midir? Bu durumda h kare eşittir kaç? dokuz. H eşittir kaç? üç. Yüksekliği bulduk üç. E şimdi gelelim yamuğun alanı. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Peki e, taban alanı çarpı, bunu şöyle yapalım on altı gibi durmasın. Taban alanı çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz kaç? dört. Bakın yükseklik derken cisim yüksekliğinden bahsediyoruz. Şuradaki bulduğumuz h'ı yamuğun yüksekliğiydi. Buradan da değerli arkadaşlar cevabımız kaç çıkacaktır? kırk sekiz olarak karşımıza çıkacaktır. Dikdörtgenler prizması arkadaşlar tabanı dikdörtgenlerden, yani kenar, kenarları dikdörtgenlerden oluşan altı adet yüzü vardır. E, fakat bunlar e, ikişer ikişer birbirine eşittir. Mesela üst taban ile alt taban, e, sağdaki kenar ile soldaki kenar birbirine nedir? Eşittir. Buradaki önemli notlarından bir tanesi cisim köşegenidir. Cisim köşegeni üç ayrıtının kareleri toplamına eşittir. Bir de yüzey alanıdır. Yüzey alanı burada iki tane taban alanı diye saymayacağız. Direkt ne yapacağız? iki çarpanına taban alanı artı yanal alan artı diğer yanal alandan bahsetmiş olacağız. Hacim ise A çarpı B çarpı C'dir. Yani üç ayrıtının çarpımı bize neyi verecektir? Hacmi verecektir. Geldik sorumuza. Bakın prizmanın hacmini istiyor. E, iki kenar uzunluğu belli. E, sadece üçüncüsü yani yükseklik olanı söz konusu değil. O zaman biz cisim köşegenden yola çıkarsak. Cisim köşegen neydi? yedi eşittir kök içerisinde e, h'ın karesi artı altının karesi artı üçün karesi değil midir? E, bu durumda kırk dokuz her iki tarafın karesini alsam burası h kare artı kırk beş yapacak mı? Bu durumda dört eşittir h kare iki eşittir h olarak karşımıza çıkar. Şimdi hacim istemiş. Hacim nedir? üç ayrıtını çarpımı altı çarpı üç çarpı yüksekliği kaç bulmuştuk? iki. Bu durumda cevabımız kaçtır? otuz altı olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar.
Alanı yetmiş altı olan bir dikdörtgen prizmasının farklı üç ayrıtı ile ilgili bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C'nin on dokuz bölü yirmi dört olduğu biliniyor. E bu durumda hacim nedir? Yani bizim aradığımız nedir? A çarpı B çarpı C'dir. Peki biz şu denklemde bir payda işlemesi yaparsak, e, birinci seçeneği B ve C ile çarparsak B çarpı C artı ikincisi A çarpı C, üçüncüsü ise e, A çarpı B olarak ifade edecek ve tabanda ne olur? A çarpı B çarpı C olur. Eşittir kaç? on dokuz bölü yirmi dört. Şimdi ben A çarpı B çarpı C'yi arıyordum. E, bu verilen ifadenin paydasında var mı? Var. Demek ki üst taraftaki bilgiye sahip olsam bu soruyu çözerim. Onun için kimden yararlanacağım? Alandan. Alan formülü neydi? iki çarpanlı A B artı A C eşittir yetmiş altı. E bu benim ortada istediğim şey. O zaman A B artı A C artı B C eşittir kaçtır? otuz sekiz midir? E bakınız arkadaşlar. Getir burada yerine yaz. otuz sekiz bölü A çarpı B çarpı C eşittir on dokuz bölü yirmi dört. Gerekli sadeleşmeleri yaparsa A çarpı B çarpı C eşittir kaç çıkacaktır? kırk sekiz olarak karşımıza çıkacaktır. Burada yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Yine e, sıcak bir soru. iki bin on sekiz T Y T'de gelmiş bir soru. Bakınız bir e, tüm yüzeyleri başlangıçta beyaz olan bir tane dikdörtgen prizması varmış. Gördüğünüz gibi bütün yüzeyleri beyaz. Bu dikdörtgen prizmasının bir yüzeyini biz kırmızıya boyayacakmışız. Peki bu yüz kırmızı ise bunun arka tarafında kırmızıya eşit büyüklükte olan başka bir yüzey de söz konusu. Bunu unutmayalım. Bir tanesi mavi olacakmış. Bu maviye de eşdeğer olan yine tabanda olacak mı? Bir tane de sarı olacakmış. Şu sarıya eşdeğer olan bir tane de sol tarafta olacak mı arkadaşlar? Şimdi gel gelelim bir sorumuzu çözmeye. Bakınız bize diyor ki bu maviden normalde her tarafını bu renklere boyasaydık maviden iki tane olacak. Kırmızıdan iki tane, sarıdan iki tane olacaktı. Ama adam e, eşit yüzey alanına sahip ikişer tane var. Fakat adam birer yüzey boyamış. O zaman bak kırmızı boyalı yüzü seçersen e, mavi alana eşdeğer olan iki tane var mıdır? İki tane mavi alana eşdeğer var. İki tane de sarı alana eşdeğer var. Kırmızıdan birini aldığıma göre kırmızıya eşdeğer olan bir tane kaldı. O da kaçtır? seksen ikiymiş. Aynı mantıkla maviden bir tanesini seçersem o zaman bir tane mavi kalacaktır. İki tane sarı kalacaktır ve iki tane e, kırmızı kalacaktır. Bunun toplamı da e, yetmiş dokuz.
Ve diğer mantıkla sarıdan seçecek olsam bu sefer maviden iki tane. Sarıdan birini seçtiğim için bir tane kaldı. Kırmızıdan hala iki tane var. Eşittir kaçtır? yetmiş dörttür. Bu değerlerin hepsini taraf tarafa toplasam beş parantezine mavi artı kırmızı artı sarı eşittir kaçtır? iki yüz otuz beştir. Bu durumda mavi artı kırmızı artı sarı eşittir kaçtır? kırk yedi. Peki bir soruda ne istiyor? Yüzey alanı. Maviden iki tane var mıydı? Evet. Kırmızıdan iki tane var mıydı? Evet. Sarıdan iki tane var mıydı? Evet. E biz zaten mavi, kırmızı, sarının toplamı kırk yedi ise iki katı ne olacaktır? doksan dört olarak karşımıza çıkacaktır. <clears throat> Arkadaşlar, e, dikdörtgen prizması gibi, yani prizmalarda eğer biz bir köşede boydan boya bir çıkarma oluşturmayacaksak her çıkan şöyle bir parçanın yerine altta ya da sağda ya da solda birer tane eşiti oluşacaktır. Bu durumda yüzey alanında herhangi bir değişiklik söz konusu olmaz. Ama baştan başa çıkarmadığımız durumda sadece belli bir köşeden çıkartıldığında. E bu durumda normal yüzey alanı değişmeyeceğine göre biz hesabımızı yapalım. iki çarpanında yedi çarpı altı artı altı çarpı dört artı dört çarpı yedi. Burada iki çarpanında doksan dört gelecektir. iki çarpı doksan dört de yüz seksen sekiz olarak karşımıza çıkacaktır. Bu en kısa en e, sorularında yüzey üzerinden gidiyorsa e, bizim yapacağımız şekli çizerek, yani açarak işlem yapmak. Örneğin ben E noktasından F noktasına gitmek istiyorsam önce üstteki kenara, yani üstteki yüzeye doğru hareket eder. Üstteki yüzeyden de F noktasına doğru hareket edeceğim. Ama ben önce bir soruyu okuyalım. Yüksekliğimiz kaç? beş. Yani bizim oluşturacağımız şu ön yüzeyde burası B, burası B üssü. Bu yüksekliğimiz beş. Ortası E noktası. Solda altı, sağda altı söz konusu. Biz üst yüzeye gelecekse bakın şuradaki bilgiye dikkat edin. B C uzunluğu altı olduğuna göre, B C uzunluğu altı olduğuna göre bu tarafa iki, bu tarafa dört diye ayıracağız. Neden? Oran vermiş. O zaman biz bu şekli yukarıya doğru çizecek olursak, evet, F noktası burada olacak ve şurası C üssü noktası olacaktır. E bu durumda benim aradığım şuradaki değer iki idi, buradaki değer dörttü değil mi? Şimdi benim aradığım sonuca bakalım, inceleyelim beraber. Kırmızıyla çizelim. Ben F noktasından E noktasına isteyeceğim. Burada elde ettiğim üçgeni değerlendirmek istiyorum. altının karesi artı yükseklik kaç yapacak? dokuz. dokuzun karesi eşittir E F'nin karesine mi? Burada kök yüz on yedi eşittir E F yapar. Ki kök dışına çıkarmamı istemiş. O da üç kök on üç yapar. Bu durumda benim cevabım şu anda Adana gözüküyor. Ama ben bir de bu yüzeyden değil de şöyle bu yine birinci yüzeyden gelip sonra yandan yukarı doğru çıkmayı hesaplasam. Onu da şuraya çizelim arkadaşlar.
Burası A, burası B, burası B üssü, burası A üssü olsun. Peki orta noktada E noktamız var. Solda altı, sağda altı mevcut. Biz bu yan yüzeyi açacak olursak şöyle açtık. Yan yüzeyi açtık arkadaşlar. Ee, şimdi biz burası C üssü, burası C olacağına göre C ile C, şey, B üssü ile C üssü arasında F noktası var. Bu taraf iki, bu taraf dört olarak karşımıza çıkacak. Peki biz burada ne istemişiz? Biz burada şunu istemişiz. Ee, buradan aşağı dikme indireceğiz. Burası yüksekliğimiz beş. Burası bizim kenarımız. Yukarıdaki dördü aşağı taşıdık. E, F ile E noktası arasındaki mesafeyi şu üçgende sorguluyoruz. O zaman burada da E F'nin E F'nin karesi eşittir. E, beşin karesi artı onun karesi olacak. O zaman E F uzunluğu eşittir. Kök içerisinde yüz yirmi beştir. Kök içerisinde yüz yirmi beş de beş kök beştir. Şimdi biz dikkat edersek üç, yüz on yedi mi daha küçüktür, yüz yirmi beş mi daha küçüktür? Tabii ki yüz on yedi olduğu için cevabımız Adana'dır diyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, burada ise bir tane kare prizmadan bahsediyoruz. Tabanı kare olan prizmalara kare prizma, kare dik prizma denir. Ve buradaki formülleri çok kullanmıyorum açıkçası. Bakınız e, sorumuza bakalım. Şimdi yükseklik sekiz. Tamam, sıkıntı yok. Buradaki değerimiz sekiz ise bu tarafa dört, bu tarafa dört diye ayrım yaparız. Daha sonra tabanının alanı, şimdi taban kare, alanı on altı olduğuna göre bir kenarımız dörttür. O zaman burası iki, burası ikidir. Şimdi K L uzunluğunu, K L uzunluğu cisim köşegeni olarak düşünecek olursak, şöyle çünkü e, biz bu şekli şu L'den yukarıdan kesecek olursak cisim köşegeni oluşturacak. Örneğin veriyorum. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle götürecek olsak bu alttaki parçanın cisim köşegenine yakın bir parça söz konusu olacak. Bu durumda e, en boy yükseklik mantığıyla e, e, burası iki, ikinin karesi artı burası kaç? dört, dördün karesi artı burası kaçtır? altı, altının şey pardon tekrar dörtmüş. dördün karesi dersem burada ne yapacak? Kök içerisinde otuz altı yapacak. O da bize altı sonucunu verecektir arkadaşlar. Tabii ben bunu yapmak istemiyorum diyen varsa da aranızda yapacağı şey basit. Yine şu üstteki parçacıkları sileyim. Daha rahat görmeniz açısından. Bakınız arkadaşlar, tabanı burası doksan derece. Tabanı dikdörtgen olduğu için şöyle birleştirirsem ikinin karesi ile dördün karesi şu Pisagor üçgeninde kök yirmiye vermez mi? Zaten burası doksan derece değil mi? Oradan da bir daha Pisagor yaparsanız yine altı olarak karşınıza çıkacaktır. iki bin on yedi yılında bir Y G S sorumuz mevcut.
Burada diyor ki tabanı kare olan ve kenar uzunlukları on birim, on birim ve yüksekliği yirmi beş birim olan bir tane kare prizma mevcut diyor. Bu kare prizmanın diyor e, parçalara ayırarak bir kenarı bir birim olan küpler oluşturuyoruz. Ve bu küpleri bir araya yerleştirerek yüksekliği bir birim olan başka bir kare prizma elde ediyoruz demiş. Başka bir kare prizma. O zaman yüksekliği bir birim olan başka bir kare olduğu için burası x, burası x. Biz şimdi buradaki şekli bozarak, buradaki şekli bozarak e, yeni bir tane kare oluştur, şey, şekil oluşturmadık mı? Evet. O zaman buradaki hacim nedir? yirmi beş çarpı on çarpı ondur. Peki buradaki hacim değişti mi? Hayır. bir çarpı x çarpı x. X kare eşittir iki bin beş yüzden elli eşittir kaç çıkar? X olarak karşımıza çıkar. Şimdi bu arkadaşın bir kenarı, e, tabanının bir kenarı elli. Bizden bu arkadaşın neyini istiyor? Yüzey alanı. Yüzey alanı neydi? iki çarpanında her kenarı çarpıyorum. Şimdi önce bir olduğu için yükseklik. Yükseklik bir, tabanı elli. Artı tekrar yükseklik bir, tabanı elli olan. Çünkü burası bir ise burası elli. Burayı buluyoruz. Sonra tabanının e, x çarpı x olduğu için elli çarpı elli olarak karşımıza çıkar. E bu durumda burası ne yapar? iki çarpı iki bin altı yüz. Buradan da beş bin iki yüz olarak cevabımız çıkmış olacak. Buradaki soru da yine bir sınav sorumuz. iki bin on altıda gelmiş. Hoş bir soru arkadaşlar. Bakın sorunun birinci kısmında zaten bilgi vermiş. Tabanının ayrıtları üç üç, yüksekliği altı birim olan bir karedik prizma şeklindeki kabın üçte biri suyla doldur. Yani yükseklik altı ise bunun üçte biri kaç yapar? iki. E şimdi geldik. Buradaki K L uzunluğu üç. Buradaki L M uzunluğu üç ise aslında P R uzunluğu da kaç demektir? üç demektir. Burası doksan derece. Değerli arkadaşlar bakınız. Burada biz e, şekli yan yatırmışız. Doğal olarak şu iki santim yükseklikte olan e, su yüksekliği nereye kadar inmiş? K'ya kadar inmiş. K'ya kadar inerken ne kadar inmiş? iki santim. Eğer burada iki santim iniyorsa bu köşede iki santim yukarı doğru çıkacaktır. Tamam mı? E bu durumda iki santim burada var. iki santim de burada var. Su yüksekliği burada dört santim olacaktır. Bu da üç, dört, beş üçgenini bana sağlar mı? Sorunun kökünü okuyacak olursak yukarıda oluşan şuradaki paralel kenarın ya da dikdörtgenin e, şeyini sormuş. Dörtgenin alanını sormuş. E, tabanı kaç? üç. Tabanı üç, yüksekliği beş olacak şekilde bir e, yüzey olduğu için üç çarpı beşten ne yaptı? on beş olarak karşımıza çıktı.
iki bin on altı yine bir sınav sorusu arkadaşlar. Kenar uzunlukları bir, bir ve üç olan bir kare prizma veriliyor. Ve bu kare prizmadan dört tane kullanılarak şekildeki yapı elde ediliyor. Bize sorulan ise bu şekildeki yapının yüzey alanı. Arkadaşlar burası üç olduğuna göre üç çarpı birden burasının alanı üç yapar mı? Evet. O zaman bakınız kırmızı ile işaretliyorum. Şu yüzey, şuradaki yüzey, şuradaki yüzey ve şuradaki yüzey. Kaç tane var? dört tane. Peki dört tane ön tarafta varsa dört tane de arka tarafta olduğu için toplam sekiz tane olmaz mı? Her birinin yüzey alanı kaçmış? Burada bulmuştuk üç değil midir? O zaman burası kaç yaptı? yirmi dört. Devam ediyorum. Şimdi bakınız burası bir. Şuradan şuraya mesafe şu üç. Şurada da bir olduğu için toplam dört değil midir? Bunu da mavi ile gösterecek olsam şuradaki kenar. Burası dört. Tamam, buraya dört yazdım. Çarpı kaç tane var? bir burada var. Bir de burada var iki. Bir de burada var üç. Bir de tabanda var dört. dört tane de bundan varmış. Ve en son olarak da arkadaşlar şu iç kısımda var. Bakın şu iç kısımda. Tamam mı? Şurası. Şimdi burası birdi. Toplam üç olabilmesi için buraya ne kalır? iki. E, yükseklik yine birdir. O zaman iki çarpı bir iki yapar. Peki bundan kaç tane var? bir, iki. Bakın bir, iki, üç, dört tane var. O zaman bundan da dört tane olduğu için burada sekiz yapar mı? Hepsini toplayacak olursam benim cevabım ortaya çıkmış olur. kırk sekiz. Evet arkadaşlar, burada testimiz bitmiştir. Teşekkür ediyorum.